Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk Coşkun abi.
Nasılsın?
İyiyim. Galatasaray'ı konuşacağız. Önce bir dünü değerlendirelim, Alkmaar maçını, Eyüpspor maçı. Artı ben bu toplara girmiyorum ama bugün bir yapı meselesini ben de kendi adıma irdelemek istiyorum. Çünkü Eyüpspor maçının hakem atamasından bir başlarız. Fikstüre bir gireriz. Okan Hoca'nın dünkü maç sonrası serzenişi vardı. Katıldığım katılmadığım hususlar var. Görüşümü paylaşmak istiyorum aslında.
Öyleyse Alkmaar maçıyla başlayalım. Daha çok dünün en çok konuşulan konuları Batshuayi'nin 11'de başlaması ve Nelsson Metehan değişikliğiydi. Oradan başlayalım istersen.
Şöyle 1-0 sonrası 2-0 yapabilirdi Alkmaar ama 1-1 sonrası ikinci yarıda Galatasaray 2-1 yapabilirdi. Maçın hakkı bence beraberlikti. Ben sonuca normal karşılıyorum. Hatta maç öncesi tahminimde beraberlikti. Nitekim 5 maç sonunda 11 puan, ilk 24'ü garantileyen bir Galatasaray ve kalan maçlarda Malmö ile Dinamo Kiev'i yenerse muhtemelen ilk 8'de garantileyecek. Ama tabii Malmö maçı o soğuk iklimde kolay olmayacak. Çünkü bizim ligimizde Sivas deplasmanları bile Galatasaray için zor geçiyor. Soğuk havada çok oynamaya alışkın bir oyuncu grubu değil Galatasaray kadrosuna baktığımızda. Bardağın dolu tarafından bakacaksak Süper Lig'de 12 haftalar baz alındığında en iyi başlangıcı yaptı Okan Hoca. Avrupa'da 5 maç yine yenilgisi yok. Bunlar güzel ama benim adıma soru işaretlerinin başlangıcı şu oluyor. Rotasyon çok kısıtlı kaldı. Yani bu süreçte Okan Hoca hele ki Kaan Ayhan sakatlandığında bence Jelert'te ısrar etmeli. Berkan'ı kazanmalı. Ön tarafta bir Batshuayi ısrarı var. Bunu şöyle vurguluyorum. Ben Batshuayi'nin oyuncu profilinin çok çift forvete uygun olduğunu düşünmüyorum. Batshuayi ne yapar? Savunma arkasına koşu yapar. Onu zaten Osimhen fazlasıyla yapıyor. Oyunu çok bozduğunu düşünüyorum. Evet, 0-0'lık bölümde geri düştüğünüzde, gole ihtiyacınız olduğunda Batshuayi'yi oyuna atın ama başlangıç planı için bana mantıklı gelmiyor. Biraz eksiklerin çokluğu belki de Okan Hoca üçlü formasyonu itti ama burada şöyle hakkını teslim edeceğim. Nelsson Metehan değişikliği gayet oyunu değiştirdi yani ikinci yarı tamamen, hele ki Sanchez bir de merkeze çekilince Galatasaray tarafındaydı oyun. Bu güzel, sonuçta ne olursa olsun genç bir takım Alkmaar ve Fenerbahçe'ye karşı oynamayan iyi oyuncuları da Galatasaray'a karşı sahadaydı ve tekrarlayalım. 1-0'ın ardından 2 yapabilirdi. Orada Muslera, Nikol'de Nelsson kadar olması hatası vardı ama sonrasında onu bertaraf etti diyebilirim kurtarışlarıyla. Genel şu anki durumdan memnunum ama Aralık ayı için bir soru işaretleri oluştu bende. Yani Okan Hoca'nın ne yapıp edip oyuncu kazanması gerek. Geçen sezon 17 maçlık galibiyet serisi nasıl gelmişti? Kerem Demirbay'ı kazanmıştı, Nelsson'u kazanmıştı, Barış Alper'i kazanmıştı. Yani oyuncu kazanarak o galibiyetler, şampiyonluk gelmişti. Zaten Okan Hoca'nın da biraz alameti farikasıdır. Oyuncu kazanan bir teknik adam profili. Hep hücuma kafa yoruyor. Şu anda da hücuma çok kafa yoruyor ama savunma biraz aksıyor. Çünkü çok hücum oyuncusuyla sahada yer alıyorsunuz. Hani ben zaten izleyiciler de benim kadar televizyondan maçı takip ettiği için öyle pozisyon pozisyon irdeleyemeyeceğim işte.
Sanchez'in sonunda bir penaltısı verilebilirdi. VAR'dan offside'la sanırım Osimhen'in golü işte geçersiz sayıldı. Ama nihayetinde pozisyonundan memnunum Galatasaray'ın hem lig hem Avrupa'dan. Ama Eyüpspor maçı başta olmak üzere de bazı dokunuşlar, bazı kazanmalar oyuncu özelinde yapmalı Okan Hoca.
Mehmet Metehan demiştik ama detay vermedim fazla.
Verelim. Yaz kampında Metehan'la da konuşmuştum. Metehan'a gelen teklifleri biliyoruz. Eyüpspor dışında benim bildiğim Süper Lig'de Alanyaspor'a teklifte bulundu ve Metehan biraz da gitmeye gönüllüydü. Nedeni de şu, rakibi diyemeyiz aslında, altyapıdan arkadaşı Emin Bayram. Belçika'da Westerlo'da oynayıp Galatasaray'da oynama şansı bulamadı. Yani o şansın kendisine geleceğine çok da inanmıyordu Metehan ama Okan Hoca görüştü. Hem ücretinde iyileştirme yapacağız hem de ben bu sezon seni oynatacağım dedi. Bunu da lafta bırakmadı. İşte Okan Hoca'nın aslında alameti farikası, tekrardan bunu vurgulamak istiyorum. Adana Demir deplasmanı ligin başlangıcı oynattı. Geçen hafta Bodrum maçı oynattı ve dün de maçın en kritik anında Nelsson'la değiştirdi. Biraz üçlü savunma değişmedi ama yerler değişti. Metehan'ı sağa çekti. Sanchez'i merkeze, Metehan'ın iki kritik kademesi oldu. Bu güzel. Yani Galatasaray'ın hep DNA'sında zaten flore ürünü oyuncular vardı. Yunus'tan sonra buna Metehan'ın ana parça olmaz ama şu an görünen o ki Nelsson'un yerine ilk tercih olacak yani Sanchez veya Abdülkerim aksadığında. Nelsson'un ara transfer dönemini değerlendirmek istediğini biliyoruz. Yaz transfer döneminde bir kiralama teklifi gelmişti. Galatasaray kabul etmemişti. Oyuncu mutsuz, oynamadıkça ritmi bozulan bir oyuncu Nelsson. Artı ben biraz da değişen futbolla birlikte 3 sezonluk süreci dikkate aldığımda futbol değişiyor. Galatasaray'ın oyun hızı hep önde baskı. Nelsson takım boyunu uzatan bir stoper. Geriye kaçarak oynuyor ve işin top tekniği kısmında Abdülkerim ve Sanchez'in çok çok gerisinde. Ben artık Ocak ayının Nelsson için doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray buradan en az zararla 7 milyon euro yatırım yapmıştı. O rakamın üstünü bulduğu anda Nelsson'u göndermesi ve Metehan'da ısrar etmesi gerek.
Peki kişisel soru. Bu şartlarda Davinson Sanchez satılır mı?
Davinson Sanchez satılmaz ama tek bir ihtimal var. Onu da burada söyleyeyim. Sacha Boey. Bunu şöyle açayım. Sacha Boey da satılmaz derdik. Hatta kulüp ismi de söyleyeyim. Bournemouth 2023'ün yazında Galatasaray'a 12 milyon euroluk teklifte bulundu ve Galatasaray tarafı o dönem biz Şampiyonlar Ligi oynayacağız, Sacha Boey'u burada oynatalım, çok daha yüksek rakamlara satabiliriz dedi. Ara transfer dönemi o Fenerbahçe ile yarış çok kızışına Sacha Boey'un satılma durumu yoktu ama Bayern Münih gelince Sacha Boey Bayern Münih ile anlaştı. Hatta Galatasaray tarafı biraz da bunu koz olarak kullandı. Yani siz bizden önce oyuncuyla anlaştınız. Bunun benzer hikayesini Galatasaray Amrabat'ta yaşamıştı. Amrabat'la anlaşıp Kayserispor tarafı bastırınca 8,5 milyon eurolara çıkmak durumunda kalmıştı. O dönem için çok çok iyi paraydı. Sanchez nasıl Boey'a benzer? Anca öyle bir takım. Bayern, Real Çünkü nedeni şu. Birincisi Galatasaray'ın satma düşüncesi yok. Astronomik reddedilmeyecek bir rakam olmalı. Sacha Boey'da olduğu gibi. İkincisi Sanchez Galatasaray'da 3.3 milyon euro. İyi para kazanıyor ve bu paranın altına düşmek istemediği için zaten Tottenham'dan Galatasaray'a geldi. Tottenham'da da bu parayı kazanıyordu. Belli bir standardı var. Yaşı 28. İki tane daha böyle uzun süreli kontrat yapabilir. Anca o tarz çok çok yüksek seviye bir takım gelir, masaya çok iyi para koyar. Sanchez'e de Galatasaray'da kazandığı parayı verir, gerçekleşir ama ben bu ihtimali şu an için düşük buluyorum.
Mehmet, sırada Eyüpspor maçı var. Okan Buruk'un bir daha burada maç yönetemez dediği hakem atandı Galatasaray Eyüp maçına. Artı bir de fikstür planlaması. Neler söylersin?
Okan Hoca'yı şöyle savunacağım. Ben Okan Hoca'nın iyi niyetli olduğunu görüyorum. Evet, maçlarda sinirleniyor ama o lafı aslında nasıl anlamak istediniz yani? Böyle maç yönetirsen sana büyük maç verilmeze gittiğini düşünüyorum. Bunlar maç içi tansiyonlarda olabilir. Onun maç sonrasına taşınmaması önemli. Pozisyonlara gelirsek evet, Kasımpaşa maçı çaldığı bir penaltı vardı ama ben hala aynı noktadayım. O maç 6 dakika uzatmayı da bitirebilirdi. 3-3 olduktan sonra da maçı bir ekstra 3-4 dakika uzatmıştı. Burada tabii federasyonun cesaretli bir yönetim sergilediğini görüyoruz. Keşke o duruş Ali Şansalan, bir Trabzonspor Fenerbahçe maçı vardı. Kim Min-jae Canini pozisyonu.
Hı hı. Hı hı.
İkinci sarıdan Kim Min-jae atılmıştı. Tartışmaya açık pozisyon ama işte Fenerbahçe kamuoyunun gücü mü diyelim, o pozisyon %100 hatalı bir karar olarak kabul ettirildi ve Ali Şansalan bir daha Fenerbahçe maçı alamadı. Keşke Oğuzhan Çakır'a kadar Ali Şansalan konusunda da bir duruş sergilenseydi. Yani böyle iki kulübün çünkü 3 sezondur Galatasaray-Fenerbahçe arasında geçen bir yarış var ve yine bu iki takım arasında geçecek bu yarış. Beşiktaş havlu attığı için söylüyorum. Ben çok takılmıyorum. Benim çocukluğumda Ali Aydın da 4 kırmızı kartı verdikten sonra 4 ay sonra hatta Fatih Hoca'nın ilk maçıydı. Galatasaray maçında Ali Sami Yen'de çıkmıştı. Hatta sonrasında da olimpiyattaki bir Galatasaray maçıyla hakemlik kariyeri bitmişti.
Hı hı.
Yani burada kısası kısası olmamalı, hani benim maçımı yönetmesi hayır. Zaten genç hakemler, ben çok negatif bir bakış açısıyla yaklaşmak istemiyorum. Sadece her takıma eşit mesafede davranılması gerek. O yüzden bu hakem atamalarının başka takımlar için de uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Öyle biraz kısası kısası oldu. Zamanında bunu federasyon Sergen Yalçın'ın Halil Umut Meler'i istemiyoruz dediği bir açıklamadan sonra bir hafta sonra tekrar Halil Umut Meler'i atamıştı. Fikstür konusuna geleceksek burada biraz ben şöyle hassas davranacağım. Bu futbol ikliminde Galatasaray ile Fenerbahçe İstanbul'da aynı gün içinde maç çok riskli toplu taşımalarda. Yani herkes patlamaya hazır bomba diyebiliriz.
Hı hı.
Ne yazık ki bu Twitter'ın, sosyal medyanın getirdiği iklimle. Galatasaray ile Fenerbahçe pazartesi günü birisi saat 5'te birisi 8'de oynayabilir miydi? Bu zamana kadar çok şahit olduğumuz bir durum değildi. Piyango Galatasaray'ı vurdu bu maçlık. Evet, bir istek vardı ama ben tekrarlayayım, hani işin emniyet güçleri kısmında çok iyimser yaklaşamıyorum. Galatasaray-Fenerbahçe taraftarının o formalarıyla toplu taşımada karşı karşıya kalacağı senaryolara.
Mehmet, senin bu sözlerin, sosyal medyadaki yorumlar yapı tartışmalarının da bitmeyeceğine benziyor.
Doğru. Ben bile kendimden şüphe eder noktaya geldim ki hafızama çok güvenirim. Maçları da izler. Galatasaray lehine hakem hatası olursa da bir Galatasaraylı olarak rahatsız olan bir profilim ama iki sezonluk bu Galatasaray başarısının hakemlere bağlanması akıl mantık işi değil. Evet, bir offside'ımsıyla sezon köpürtüldü. O sezon Galatasaray'ın derbilerde Fenerbahçe'ye karşı üstünlüğü ortada. Icardi'nin lige damgası ortada. Bu program öncesi baktım hani nedir tablo diye. İşte bir sarı kart aldı başını gidiyor. Başta Acun Ilıcalı'nın yönlendirmesiyle. Bunun yönlendirmesini özellikle vurguluyorum. Çünkü meslektaşlarımız da bunun ardından gitti. Zaten iki takım arasındaki kartlarda Avrupa'da da ciddi bir fark var. Biraz oyun yapısıyla ilgili. Şimdi Okan Hoca'yı Galatasaraylılar niye seviyor Fatih Terim sonrası? Ofansif futbol oynattığı için. Yani Galatasaray defans yapan bir takım değil. Şimdi defans yapan bir takım değilsin. 12 haftada 6 tane aleyhine penaltı çalındı ve benim nazarımda 6'sı da penaltı değil. Zaten o işin tam trajikomik kısmı. 3 sezonu tekrar irdeledim. Rakamları söylüyorum Coşkun abi.
Hı hı.
Fenerbahçe lehine çalınan penaltı 39, Galatasaray lehine çalınan penaltı 28.
11 fark var.
Arada 11 fark var ve aradaki 11 farkı ben toplarım Fenerbahçe lehine çalınmış ucuz penaltılarla. Zaten kafadan büyük maçlardan gitsek işte Arda Güler, Onur Bulut Beşiktaş maçındaki penaltı penaltı değil. Geçen sezonki Trabzonspor maçında Tadic'in Kubilay Türk Yılmaz penaltısı var. Bu sezonki maç Fred'in pozisyonu değil. Geçen sene Kasımpaşa maçının VAR kayıtları ortada. VAR hakeminin işgüzarlığıyla olmayan elden verilen penaltı. Şimdi penaltıları konuşmuyoruz. Penaltıları konuşalım demiyorum. İş Galatasaray'ın sarı kartları, yapı saçma sapan bir hale gidiyor işte. Yok Samsunspor'da oyun oyuncular duygusal davrandı vesaire, böyle Taylan'a, Okan'a yapılan suçlamalar. Evet, orada biraz Samsunspor Başkanı da istemeden biraz çanak tuttu söylemleriyle. Yani hep işte Eyüpspor, Arda Turan. Arda Turan Galatasaraylı kuruyorsa Galatasaray yenecek zaten Aslantepe'de. Okan Buruk Başakşehir'le Galatasaray yenerek Galatasaray'ın hocası oldu.
Hı hı.
Galatasaray yenilmezliğine son vermişti. Yani Galatasaray'ın ekmeğine yağ mı sürüyorlar diyorum bu tarz bu başarıları dışarıda arayarak. Ama hani gelinen nokta benim bile, ben ki biraz daha frene basarak böyle yorumlamaya çalışıyorum. Benim bile canım sıkılıyor. Bunu açayım ya, Kasımpaşa maçı geçen sezon maçın başlangıcından sonuna kadar Ali Sami Yen'e küfür etti Kasımpaşa taraftarı. Çok merak ediyorum o Passoligler normalde hangi takım taraftarına yüklü? Ki ben bile gidip baktım. Ali Sami Yen Türk Sporu neler yapmış Galatasaray dışında. Federasyon başkanlığından tut futbol oyun kuralları kitabını çıkarması, spora, olimpiyatlar kademesinde yaptığı hizmetler. Akıl alır gibi değil gelinen süreç. Hep bir çamur atma durumu var. Sakin kalmamız gerek. Ben bu toplara çok girmek istemiyorum ama girdiğim zaman lehte aleyhte her takım eşitlerim. Yani zaten gelinen nokta Galatasaray ligin en iyi kalecisi. Her şeye rağmen Muslera. En iyi stoperi uzak ara Sanchez. Hatta ben ikinci sırada Abdülkerim yazarım. En iyi 6 Torreira diyorduk. Ona 8 Gabriel Sara eklendi. En iyi forvet Icardi diyorduk. Şimdi bir Osimhen gerçeği var. 10 numaran Mertens. Kenarlarında Yunus'u Barış'ı attığın zaman sen devşirme sağ bek sol beklerle de kazanıyorsun bu ligde. Yani buradan son nokta Şunu söyleyebilirim Galatasaray açısından. Okan Hoca oyuncu kazanmalı diyorum. Bence hani burada isim de vereyim. Biraz hani tekrar saha içine diyeyim. Hakim Ziyech'i de bunu ekliyorum. Çünkü Yunus'un özellikle milli takımda da o eforu sarf ettikten sonra çok yorulduğunu görüyorum. Artı Mertens 37 yaşında. Evet, savunmada Jelert Berkan demiştim. Bence ön tarafta ne yapıp edip Ziyech'i de kazanması gerek Galatasaray'ın. Şundan dolayı bu takım geçen sezon şampiyon olduysa sezonun ikinci yarısında Ziyech performansına bence bunda olumlu etkisi olmuştu. Galatasaray şu an her şeyi kazanmadı. Evet, ligde 5 puan farkla lider. Avrupa'da ilk 8 için avantajlı ama biraz sinyal vermeye başladı. Maçların işte Bodrum maçının kopup gitmemesi, Alkmaar maçının 1-1 bitmesi. Bakalım şimdi Eyüp, Sivas, Malmö, Trabzon biraz daha sıkı maçlar var soğuk iklimde. Nere olacak göreceğiz.
Mehmet, 2018 yılı Nisan ayıydı galiba. Başakşehir Ali Sami Yen'e geldiğinde Arda Başakşehir oyuncusuydu. Hatta Doğu tribününde sizi buraya getiren yeteneğiniz, burada tutacak olan ise karakterinizdir pankartta asılmıştı. Arda şimdi Eyüp hocası olarak Galatasaray'a rakip olacak. Nasıl bir buluşma olacak sence?
Güzel futbol oynatıyor Eyüpspor'u. Onu söyleyeyim mi ki Arda Turan'ın hakkını şöyle teslim edeceğim. Atletico Madrid ve Barcelona'daki antrenmanları bile yeterli. O kart viziti, o hani hafıza diyebiliriz. Hocalığına yansıtmış. Gayet Eyüpspor'a karakterli futbol oynatıyor.
Hı hı.
Ekonomik gücü olmasına rağmen kadronun yarısı birincilikten devam ediyor. Zor maç olacak ama Eyüpspor'da eksikler var. Ahmet Kutucu başta olmak üzere. Ben Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum. İç sahada taraftar faktörüyle ama diğer hususlara girmiyorum bile. Yani bir kere futbol öyle bir şey ki sen Galatasaray'dan dışlandığında Galatasaray'a karşı tam aksine rövanş almaya çalışırsın. Bu geçmişte Mustafa Sarp'ın da böyle golü attığında sevinç. Yani Eyüpspor Galatasaray'dan olur da puan ya da galibiyet alırsa buna bence en çok sevinen isim Arda Turan olacak. İyi bir Galatasaraylı olmasına rağmen.
Mehmet, Icardi'yi konuşmadık. Durumu nasıl Icardi'nin?
Doğru. Pazartesi günü Arjantin'de ameliyat olacak. Şunu söyleyebilirim. Dizdeki sıkıntı çapraz bağ artı bir de menisküs. Yani çift taraflı bir operasyon ve dönüş süreci bu sezon unutacağız. Yani ben bu sezonun son haftalarında Icardi'nin mucizevi şekilde sahalarda olacağını ihtimal vermiyorum. Çok iyi çalışması gerek. Günde 7-8 saat gibi. Ben isim isim sorduğumda Galatasaray'da Bruma bu sakatlığı yaşadı. Son dönemde milli takımımız oyuncusu artık Ozan Kabak ama yaşlar 20, 22, 23.
Hı hı.
Icardi artı 30 yaşında ve Galatasaray kariyerinden de biliyoruz ki ekstra çalışmayı seven bir oyuncu profili değil Icardi. Çalışacak, şu an aklı çocuklarının velayetinde, biraz da o yüzden Arjantin'de kalmakta ısrarcı oldu ama umarız sahalara iyi şekilde, fit şekilde dönebilir ama ben bu sezonu Galatasaray açısından yani Icardi özelinde oynamasını çok mümkün görmüyorum. Umarım yeni sezon kampına yetişir.
Bir önceki programda sana 7 maçlık tahmin sormuştum. Bodrum galibiyet, Alkmaar beraberlik demiştin. Eyüpspor'a galibiyet demiştin. Skor tahmini alacağım senden.
3-1 Galatasaray.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
İzleyicilerimizin bu programı haber veriyorum, beğenmesini rica ediyorum. Yorumlarını bekliyorum. Artık kanalımıza abone olurlarsa destekleri bizler için önemli. Çok seviniriz. Eyüpspor maçının ardından görüşmek üzere diyorum.